Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüm başlıyor. Hazırsanız artık Bootstrap'e başlayalım. Peki başlamadan önce biraz geriye doğru dönelim ve Bootstrap neler yapıyor, Bootstrap nedir, bunu biraz incelemeye çalışalım. İlk önce Bootstrap'e neden ihtiyaç duyuyoruz? Bunu bir düşünelim. Daha önceki bölümlerde HTML ve CSS ile ilgili temel konuları görmüştük. Ama sürekli CSS kodları yazmak bazen çok zor olabiliyor. Aynı zamanda yazdığımız kodlarda acaba kendimizi tekrar ediyor muyuz? Veyahut da bu yazdığımız bilgiler gerçekten de doğru mu, doğru yeri etkiliyor mu? Bunu ilk başlarda anlamak çok zor olabiliyor. Bu disiplini kazanana kadar da bir UI kütüphanesi kullanmak, bir Bootstrap'e benzer bir yapı kullanmak sizin çok daha işinizi kolaylaştırabilir. Örneğin bir web sitesini gerçekten dakikalar içerisinde veyahut da saatler içerisinde bitirebilirsiniz. Bootstrap bize inanılmaz kolaylıklar sağlıyor. Tabii ki Bootstrap türünün tek örneği değil. Bootstrap'ten başka UI elementlerini, UI elementlerini daha iyi bir şekilde hazırlayabileceğimiz kütüphaneler var. Şu anda piyasada da birçok zaten UI kütüphanesi bulunuyor. Bootstrap ama bize birçok şeyi hazır veriyor. Bu yüzden de Bootstrap'i çok seviyoruz. Mobile first tasarımı hemen yapabiliyoruz. Yani mobil bir web sitesi tasarımını çok hızlı bir şekilde çıkartabiliyoruz. Aynı zamanda responsive, yani her türlü medya türüne doğru. Yani diyelim ki cep telefonu, tablet, işte küçük bilgisayar, laptoplar, büyük ekranlar. Bunun gibi birçok yerde siz Bootstrap'teki standartları kullanarak çok hızlı bir şekilde web siteleri geliştirebiliyorsunuz. Size zaten bir disiplin kazandırmış oluyor ve bu disiplin ve düşünce yapısından sonra isterseniz CSS bilginizi Bootstrap'in üzerine ekleyebilirsiniz. Veyahut da daha sonradan Bootstrap'ı anladıktan sonra veyahut da buna benzer bir kütüphaneyi anladıktan sonra kendi yapılarınızı geliştirebilirsiniz. Bootstrap 2013 yılında hayatımıza girdi ve 2013 yılında işte web sitesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Dikkatli bakacak olursanız web sitesi gayet klasik ve yani o yıllara göre yine de muazzam bir web sitesiydi. Çok tutuldu. Sonra Bootstrap 2 geldi ve Bootstrap 2 ile birlikte kendisine frontend kütüphanesi demişti. Kendisine frontend kütüphanesi demesinin sebeplerinden bir tanesi o yıllarda gerçekten birçok sorunu çözebilir haldeydi. Ama günümüzde teknoloji inanılmaz değişti ve artık kendisine bir framework diyemiyor. Onun yerine daha ufaltılmış bir yapı, yani kütüphane demeyi tercih ediyor. Çünkü Günümüzde web sitelerine ihtiyaç duyduğu yapılar sadece UI elementleriyle sınırlı kalmadı. Birçok şeyi artık içerisine ekliyor olmamız gerekiyor. Tabii ki JavaScript'i iyi biliyor olmamız lazım bir developer olduğumuzu söyleyebilmek için. Bu yüzden de web development kısmında bize Bootstrap çok fazla kolaylık sağlıyor ama daha sonrasında kendisini artık bir framework derken, halen burada Bootstrap'in versiyon 3'ünde de kendisine framework derken Bootstrap 4'te artık kendisine bir toolkit demeyi tercih ediyor. Yani artık günümüzde Bootstrap kendisini küçültmediği halde, yani versiyonlar atladıkça Bootstrap gelişti ve Bootstrap geliştiği halde artık kendisine framework demiyor. Bir toolkit veyahut da bir kütüphane diyor. Çünkü ihtiyaçlar çok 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 fazlalaştı. Bunun dışında eskiden biz grid sistemler kullanırdık. Izgara sistemleri. Bundan da bahsedeceğim. Ve 960 grid sistem çok fazla işimizi çözüyordu. Bootstrap'in rakibi olarak da Foundation çok fazla piyasada kullanılan bir ürün. Semantic UI yine aynı şekilde piyasada kullanılan bir ürün. Yeni nesil CSS kütüphanelerinden bir tanesi de Tailwind. Bu da piyasada şu anda çok fazla kullanılıyor. Peki biz bunların hepsini öğrenecek miyiz? Hayır. Öğrenmeli miyiz? Eğer ihtiyacımız olursa. Biz Bootstrap'i temel bir yapı taşı olarak alıyoruz ve Bootstrap'i iyi bir şekilde öğrenirseniz diğer kütüphaneleri nasıl kullanacağınızı, diğer UI elementlerini ve diğer CSS kütüphaneleri nasıl kullanacağınızı zaten öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bootstrap'te çok hızlı bir şekilde web sitesi çıkartabilir hale geldiğinizde, bu motivasyonu sağlayabilir hale geldiğinizde artık diğer kütüphanelere bakmaktan da çekinmeyeceksiniz. Aynı zamanda daha iyi çalışmaları nasıl yapacağınızla ilgili muhakkak araştırmalar yapmaya başlayacağınızı düşünüyorum. Peki Bootstrap'in aynı zamanda örneklerine baktığımız zaman burada Bootstrap'le yapılmış ve kendi yapısıyla kurgulanmış olan albüm yapısı, pricing, checkout, product gibi birçok web sayfası da bulunuyor ve bu web sayfalarından hızlıca esinlenip kendi çalışmalarımızı da yapabiliriz. Yani Bootstrap içerisinde gerçekten çok iyi bir dokümantasyonla birlikte geliyor. Aynı zamanda örnekleri de hazır ve hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabiliriz. Biz bir sonraki videomuzda şunu yapacağız. Bootstrap'in temel yapı taşlarından bir tanesi olan konteyner'ı, grid sistemi ve kolon yapısını anlamaya çalışacağız. Eğer bunları iyi bir şekilde anlarsak o zaman Bootstrap'te çok güzel şeyler yapabilir hale geleceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.